İlaç tedavileriyle ilgili en çok sorulan şeyler şunlar genellikle. Bu ilaçlar bağımlılık yapar mı? Çok az sayıda da olsa bağımlılık yapabilen ilaçlar var. Bunları ilaçlar var. Bunları çok tedbirli, çok seçerek ve çok gerektiği zaman kullanıyoruz. Hastamıza mutlaka bunun bağımlılık yapabileceğini ve de çok kısa süreli ve doktor kontrolünde kullanılması gerektiğini söylüyoruz. Bunun dışında hiçbir ilaç, antidepresanlar, antipsikotikler, kaygı gidericiler yok. Bunların duygu durum düzenleyiciler, bunların bağımlılık yapmak gibi bir riski yok. Ama şöyle bir şey var, ilaçlar psikiyatride uzun süreli kullanılmalı. Yani etkin dozda, etkin sürede, etkin ilacı kullanmazsanız o zaman ilacı kullanmanın çok anlamı olmuyor. Nedir bu etkin süre? Antidepresanlarda genellikle 8-10 aydan kısa olmamak üzere. Kaygı gidericilerde özellikle panik bozukluğu gibi bir rahatsızlık varsa bu süre 2 yıla kadar uzayabiliyor. 2 yıldan kısa olmamak üzere. Ve ilaçların etkin dozlarında, yani günde bir tane ya da ben yarım tane alıyorum gibi değil, doktorun size uygun gördüğü, sizde etkin olan dozda kullanılması gerekiyor. Bir ilacın işe yarayıp yaramadığına da hemen karar vermiyoruz. İlk 1-2 hafta hafif yan etkiler olabiliyor. Bunlar nedir? Hafif iştahsızlık, bulantı, sersemlik olabiliyor. Bunlar dışında ciddi bir yan etki beklemiyoruz zaten.
Uyutur mu, benim günlük işlevimi etkiler mi diye soranlar var. Eğer uyku bozukluğu varsa uykunuzu düzeltmek amacıyla uyku yapan ilaçlar veriyoruz. Onun dışında uyku yapan bir ilacı vermek günlük yaşantısında, hele modern yaşamda, iş hayatında enerjiye, motivasyona, zindeliğe, hızlı düşünebilmeye ihtiyacı olan bir hastaya hiç de öyle ilaçlar vermeyi tabii ki tercih etmiyoruz. Tam tersine bu ilaçlar konsantrasyonunu arttırdığını bildiğimiz, dikkati daha kolay toplayabildiğiniz, daha zinde olabildiğiniz, sabahları daha zinde, daha enerjik uyanabildiğiniz bir durum yaratmak için veriliyor.